Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. iki bin on iki Avrupa Şampiyonası elemelerinde B grubunda kritik maçta Slovakya kendi evinde Rusya ile karşılaşıyor. B grubunda şu anda dört takım birden şansını koruyor. Rusya on yedi puanla grubun lideri, İrlanda Cumhuriyeti on beş puanla hemen arkasında ve onları da Ermenistan ve Slovakya on dörder puanla izliyorlar. Ermenistan Makedonya ile karşılaşacak. Slovakya ise evinde Rusya'yı ağırlıyor. Alınacak mağlubiyetler bir anda grubun şeklini değiştirebilir. Slovakya'yı lider olarak da görebiliriz. Rusya ile oynadıkları ilk maçta Rusya'yı deplasmanda bir sıfır yenmişlerdi. Ama sonradan form düşüklüğü yaşadılar. En son kendi evlerinde Ermenistan'a dört sıfır yenildiler. Aslında tanıdık isimler var. Sapara, Vittek, Marehçek gibi oyuncular var Slovakya'da ve Dünya Kupası'nda da iyi bir performans göstermişlerdi ve gruplarından çıkmayı başarmışlardı iki bin on Dünya Kupası'nda. E, fakat e, bu grupta e, özellikle Ermenistan'ın gösterdiği performansla birlikte e, Slovakya için zor geçiyor. İrlanda Cumhuriyeti Andorra deplasmana gidiyor. Slovakya kazanmak isteyecektir ama Rusya da e, sonuçta Dick Advocaat yönetiminde e, kolay kolay bırakmayacaklardır. Rusya futbolu da e, son dönemlerde çok güçlendi. iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda yarı finale çıktılar. iki bin on Dünya Kupası'na katılamadılar belki ama büyük bir sürpriz yaşandı orada. E, Slovenya'ya elenmeleri gerçekten büyük bir sürprizdi. E, Bütün bunlar düşünüldüğünde iyi oyuncular var. Arshavin, Pavlyuchenko e, özellikle İngiltere Ligi'nde formdalar. E, iyi oynuyorlar. E, Berezutski, Ignashevich gibi iyi defans oyuncuları var. E, Malafeyev kalecileri de. E, aslında iyi bir savunma, iyi bir orta sahaya sahipler. Bence bu maçta beraberlik oynanabilir ve alt oynanabilir. Çok gol çıkmayacaktır. E, hatta e, yok da oynanabilir. Gol, iki taraftan birisi de gol atmayacaktır. Ben taraf bahsinde de en sonunda beraberlik olacaktır diyorum. Rusya bir şekilde gruptaki liderliğini devam ettirecektir.
Babatorik.